İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. 2D GameKit serisine devam ediyoruz. Unity 2020'ye 3 sürümü çıktı. Bu LTS olacak. 4 çıkmayacak. 2020'ye 4. 2020'ye 3'te 2 sene sanırım süreyle sürekli güncellenecek hataları, sadece hataları. Evet, ona geçtikten sonra bugünkü dersimizde bu karakterin ateş etmesi için eline bir silah vereceğiz. Ateş etme kısmını bir sonraki derse bırakacağım ama bir bakalım neler yapıyoruz şimdi. Şu iki tane square'ı siliyorum. Bir tane olması yeterli. Yalnız şöyle yatayda sağa sola rahat koşabilmesi için onu uzattık. Eddie'yi alıyoruz. Şöyle aşağıya bir yere koyuyoruz. Main kamerayı seçiyorum. Biraz uzakta kaldı. Deneme öyle yapmamız gerekiyordu daha önce. Şöyle biraz yakına getirdik. Şöyle. Şunu daraltsak bile görüntüden kaybolmasın. Hatırlayalım bir. Play düğmesine tıkladık. Sağa sola gidiyor, zıplıyor, çömeliyor vesaire. Şimdi silahla ilgili kısımları bugün yapacağız. Öncelikle şu base layer'ı seçiyorsunuz. Burada ilk daha önceki derslerde yaptığımız No Weapon isimli Substate Machine oluşturmuştuk. Onun içerisine girdiğimizde işte Locomotion, Crouch, Airborne vesaire vardı. Aynı No Weapon gibi bir tane Ranged Weapon isimli yeni bir Substate Machine oluşturmamız lazım. Şu Create Substate Machine. Onu seçiyorsunuz. Adını Ranged Weapon olarak belirledik. Burada yapmamız gereken işlem şuraya yeni bir bool değişken tanımlamak olacak. Artı butonuna tıklıyorum. Bool istedim. Adı Holding Gun olacak. İlk denemelerimde bunu ben buradan mouse'la tıklayacağım. Denemeleri öyle yapacağım. Bu değeri burada kullanmak için No Weapon'dan Make Transition diyerek Ranged Weapon'a bunu seçiyorsunuz ve burada condition ekliyorsunuz. Şuradan listeden Holding Gun True olduğu zaman Ranged Weapon'a geçecek. Tersine Make Transition diyerek geriye, yalnız şöyle bir menü çıkartıyor. No Weapon'ı seçiyorsunuz. Dönüş seçiliyken yine artı butonuna tıklıyorum. Bu sefer de Holding Gun True değil False olduğunda geriye dönecek. Ranged Weapon'ın içine girecek olursak şu Up Base Layer kutucuğunu şuraya koyalım. Exit şimdilik orada dursun. Burada ilk girdiğinde bir blend tree'ye giriş yapsın. Onun için yeni bir blend tree istedim. Adını düzeltelim. Locomotion with Gun adını verelim. Bunun dışarı tekrar buradan çıkış olabilmesi için şeyi unutmayalım. Make Transition'ı şimdiden seçelim. Has Exit Time'ı kaldıralım. Şu ara geçişi kapatalım ve artı butonuna tıklayıp buradan eğer Holding Gun false olduysa buradan çıksın tekrar. Onu yaptık. Locomotion with Gun Blend Tree'sinin içerisine giriyorum. Çift tıklayarak Blend Tree'yi seçiyorum. Buradan artı butonuna tıklayarak 3 tane ekliyorum.
İki tane animasyonumuz olacak. Ortada idle, üstte ve altta sağ ve sola koşması için run, aynısından üstte ve alta koyacağız. Onu yapacağız. Yalnız şu Automate Threshold'u kaldırıyorsunuz. İlki sol tarafa doğru için çok küçük bir değerde hemen sola doğru. Ortada 0. Sağ tarafa doğru çok küçük bir değerde de hemen sağ tarafa koşmaya başlayacak. Şu parametre tamam. Horizontal speed. Onda bir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi gelelim şu motion'lara. Şurada Airborne'u kapatalım. Eddie'yi seçelim. Sağ butona tıklayalım. Create bir tane bir animation isteyelim. Adı Eddie Idle with Gun olsun. Bu seçiliyken sağ taraftan loop time'ı seçmeyi unutmayın. Ctrl D ile bir kopya alıyorum. Şu biri silelim. Idle with Gun değil de diğeri de Run with Gun olacak. Bu ikisini kullanacağız. Şimdi Blend Tree'yi seçiyoruz. Şu ilk motion'da Run with Gun. İkincisinde Idle with Gun. Üçüncüsünde tekrar Run. Burada yapacağımız başka bir işlem kalmadı. Burası tamam. Blend Tree'deki işlemimiz tamam. Yalnız şu animasyonları önce idle'dan başlayalım. Çift tıklıyorum. Eddie'yi seçiyorum. Eddie Idle with Gun olacaktı. Şunu da 15 yapmayı unutmuyoruz. Evet, buradaki bu değerleri buraya sürükleyip bıraktım. Böylelikle Idle with Gun hazır. Bunu kapatmama gerek yok. Şuradan Run with Gun'ı seçerseniz şuradan direkt Samples'ı 30 yapın. Şuradan Idle with Gun'ı kapatın. Run with Gun'ı açın. Hepsini birden 21 tanesini seçip içeriye bıraktığınızda bu da hazır. Şimdi artık bunlar hazır. Deneme yapabileceğiz. Yalnız bize bir tek şey lazım. Şu Ranged Weapon'a Locomotion with Gun için Add Behavior diyeceğiz ve Locomotion with Gun SMB dosyası henüz daha yazmadık. Onu kolayca yazmak için şöyle yapabilirsiniz. Locomotion'da biliyorsunuz Locomotion SMB dosyası vardı. Bu ekranda gördüğümüz Locomotion SMB. Ondan yeri neredeydi onun? Şuraya tek tıklarsanız size söyler. Şundan bir tane Ctrl D ile kopya alıyorum. Sondaki biri siliyorum. Adını Locomotion with Gun SMB yaptım. Onu açıyorum şimdi. Burada sadece şuraya düzeltme için with gun ifadesi ekliyoruz. Diğer kısımları aynı. Şuraları hiç değiştirmiyorum. Ctrl S ile kaydettim. Ve Unity'de bu No Weapon'da değil Ranged Weapon'da şu seçiliyken şuradan Locomotion with Gun SMB'yi seçerseniz Play düğmesine tıkladığımızda ben şuradan Holding Gun'ı tıkladığımda burada şeyi görmemiz lazım. Yalnız tabii ki Holding Gun'a tıkladığınızda öncelikle Locomotion'dan çıkması gerekiyor. Yani şu exit şurada. Şurada muhakkak bir make transition yapmanız gerekiyor. Onu yapalım. Base Layer'da, No Weapon'da şu Locomotion'dan çıkış yapması lazım ki şeye girsin. Ranged Weapon'a girsin. Burada has exit time istemiyoruz. Şu Ara geçiş kapatıyoruz. Transition içinde bu pozisyondayken, yani elinde silah yok ve ayakta durur veya koşar pozisyondayken holding gun'dan true işareti gelirse buradan çıkacak. Buraya girecek, buradan buna girecek ve Locomotion with Gun'da çalışmaya başlayacak. Hemen tekrar play düğmesine tıklayalım. Bir tek onu unuttuğum için olmadı. Holding Gun'a tıkladım ve elinde silahı var. Eğer o pozisyonda koşarsanız sağa sola doğru koşar. Çekerseniz elini tekrar normal pozisyona geri döner. Şimdi bunu buradan tıklamayalım da klavyeden O tuşuna bastığımız zaman yapalım. Eddie'yi seçiyoruz. Onun sağ tarafında şu Input Action Asset'e çift tıklıyorsunuz. Ekrana geliyor. Fire'ı açıyorsunuz. Mouse'u kullanmayalım. Çünkü ben biliyorsunuz pencereleri, editör pencerelerini aktif hale getirmek için kullanıyorum. Sol left button'ı. Bunu delete ile siliyorum. Onun yerine bir tane artı add binding diyorum. Şurada no binding yazıyor. O seçiliyken şu path kısmında listen kutusunun içerisine O yazıyorsunuz. En üstteki keyboard seçiyorsunuz. Şu en üstteki keyboard mouse'u tıklıyorsunuz. Save asset dediniz. Her şey hazır. O'ya bastığımız zaman çalışacak olan fonksiyon için Events'te, My Player'da bakın şurada Fire var. Artı butonuna tıkladım. Eddie'yi sürükleyip buraya bırakıyorum. Çalışacak olan fonksiyonu şimdi yazacağız. Player karakterde bakın on jump ve on move var. Buraya bir de on fire eklenecek şimdi. Onu yazalım. Player karaktere geçelim. On fire'ı yazalım. Aşağıda şu on jump'tan sonra hemen şuraya hızlı bir şekilde public void on fire parantez içerisinde input action nokta context callback context cinsinden context gelecek. Onu kullanarak yapacağımız işlem şöyle. Switch context nokta phase süslü parantezimizi açalım. Case birinci durum. Input action phase'in performed, yani işlemin gerçekleştiği durumda bize iki tane değişken lazım olacak. Yukarıda şu sakla jump'ın altına protected yine bool cinsinden sakla fire ve basılı durumunu saklayabilmek için ayrıca ilaveten sakla fire held isimli iki tane bool değişken tanımlayacağız. Ve bunları kullanacağız. Aşağıda kaldığımız yerde şurada. Her ikisini de perform'da true'ya, cancelled'da false'a çekeceğiz. Sakla fire true, sakla fire held true, break. Diğer durumda case input action phase'in cancelled durumunda ise üstte iki nokta sakla fire false, sakla fire held false ve break. Böylelikle tuş kontrolünü burada sağlamış olduk. Ctrl S ile kaydettim. Şimdi yalnız ilk okumamızda, yani O tuşuna basılmayı ilk okuduğumuzda daha önce biliyorsunuz down, up şeklinde komutlar vardı input sistemde. Burada down'ı saklayabilmek için, yani held durumunu saklayabilmek için şöyle bir yardımcı fonksiyon yazıyorum ben. Public bool check for fire input. Aslında bu dışarıdan çağrılmayacak. O yüzden public olmasına gerek yok ama eğer şeyse değiştiririm sonradan. Şimdilik böyle kalsın. Çok basit. Önce bir saklıyoruz. Sakla fire değerini. Sakladıktan sonra false'a çekiyoruz ve sonra tekrar Geri döndürürken yukarıda sakladığımız return sakla diyoruz. Şimdi gelelim SMB dosyalarından çağıracağımız esas fonksiyon. Şimdi yazacağımız fonksiyon public void check for holding gun. Bir üstte yazdığımız check for fire input okuması yaptıktan sonra süslü parantezimizi açalım. My animatörün set bool diyoruz. Parantez içerisinde tanımlamamızı yapalım. Yukarıya çıkıyorum. Şurada protected read only integer my hash holding gun parametresi eşittir. Animatörün biraz önce oluşturmuştum hatırlarsanız bir bool değişkeni. String to hash parantez içerisinde holding gun isimli bool değişkeni, onu göstereyim. Şurada şu holding gun isimli olan şunu okumuş oluyoruz orada. Aşağıda onu işte okuduğumuz yer şurası. Set bool my hash holding gun parametresini true değerine çekiyoruz. Eğer check for fire input'tan true değeri geliyorsa. Değilse, elimizi çektiysek o zaman da aynı şekilde şimdilik birazdan değiştireceğim bunu. My animator set bool parantez içerisinde my hash holding gun parametresini false'a çekeceğiz. Şimdi bu haliyle kullanacak olursak Ctrl S ile kaydettim. Çok kısa bir süre elinde silah göreceğiz. Sonra hemen bu satıra geleceği için false'a çekecek. Onun için ben şuraya bir süre koyacağım ama bu haliyle bir görmek için öncelikle şu Locomotion SMB dosyasında check for grounded'dan sonra myMonoBehavior nokta check for holding gun demeyi unutmuyoruz. Aynısını Ctrl S ile kaydettim. Locomotion with Gun'da da koyduğumuz zaman deneme yapabileceğiz. Check for holding gun dedik. Ctrl S ile kaydettik. Kaydetmediğimiz bir şey yok. Bu arada sık sık kayıt yapıyorum. Çünkü coroutine'lerle çalışacağız birazdan. O zaman bazen ufak bir yanlışlıkla kilitlenebiliyor Unity. Evet, Events'i açıyorsunuz. My Player'da, Fire'da Eddie'yi buraya sürükleyip bıraktım. Ha, pardon, bu jump. Fire şurada. Şu no function yazan yerde player karakterin içerisinde bakın demin şey yoktu burada. On fire yazdık. O buraya geldi. Şimdi denemeyi yapabilirim. Play düğmesine tıkladım. Ve O tuşuna bastığım zaman çok kısa bir süre hemen şey yapıyor, gösteriyor, geri dönüyor. Çünkü süre yok orada. O süreyi tanımladığım zaman belli bir süre elinde silah göreceğiz. Şimdi onu yapalım. Değişkeni tanımlayalım. Böylelikle daha kolay yaparız. En yukarıda öncelikle bir public tanımlamamız var. Şurada, pardon, public float holding gun timeout duration. Elinde silah bulunacağı süreyi ister burada tanımlayın, ister editörden değiştirin. 1.5 F, 1.5 saniye olarak tanımladım. Bir de protected'ların bulunduğu kısımda sıraya protected float my holding gun time remaining, kalan zaman sürekli hesap edilecek. Bunları tanımladığımıza göre artık yazabiliriz. Evet, süreyi şuraya bir yere koyacaktık. Öncelikle şu tuşa ilk bastığımız her seferinde o my holding gun time remaining değerini, şu değeri eşittir holding gun time Out duration'a eşitliyoruz. Yani burada resetleniyor diyelim buna. Normal zamanına geri döndürülüyor. Şu diğer durumda ise işte bu değeri, my holding gun time remaining değerini eksi eşittir azaltacağız her seferinde time nokta delta time kadar. İşte bu azaltma işleminden sonra eğer bu my holding gun time remaining değeri 0f'ten küçükse o zaman alt satırdaki işlem yapılacak. Böylelikle daha uzun bir süre görebileceğiz. Play düğmesine tıklamak için buraya geçiyorum. Evet, O tuşuna bastım. 1,5 saniye süreden sonra tekrar silahsız hale geri dönüyor. Bu arada eğer koşarsa da tabii silah elinde olduğu için o şekilde göreceğiz. Şimdi O tuşuna bastığımız zaman bir de ateş edecek. Görsel kısmını sonraki ders yapacağım ama bu derste hiç olmazsa şu konsolda ben her O tuşuna bastığımda ateş ettiğine dair bir deneme yazısı yazıp öyle bitireceğim dersi, daha fazla uzun olmaması için. SMB dosyalarında nasıl şunu çağırıyorsak aynı onun gibi bir tane daha bir burada fonksiyon yazacağım. Şimdi tanımlamalarını yapayım, yazması daha kolay oluyor. En yukarıya çıkıyoruz. Öncelikle bir public tanımlamamız var. Public float shots per second, küçük s ile saniyedeki atış sayısı bir tane olsun. Yani saniyede bir tane atabilsin. Daha hızlı atamasın. İsterseniz değiştirebilirsiniz o değeri. Protected'larımız var. Protected bir coroutine. My shooting coroutine, bunu kullanacağız. Protected float my next shot time. Bir başkası yine protected float olmak üzere. My shot spawn gap. Bunlar hep orijinal ile aynı isimler. Yani 2D GameKit'in orijinal serisindeki aynı isimleri kullanıyorum hep. Tekrar protected wait for seconds my holding gun time remaining. Pardon. My shot spawn wait. Bunların hepsini kullanacağız şimdi. Ctrl S ile kaydettim. Aşağıya doğru iniyoruz. Şurada, evet, şurada kalmıştık. Şöyle tanımlamamız public fonksiyonumuz SMB'lerden çağıracağımız check and fire gun. Yapılacak işlemler şöyle. Eğer sakla fire held, yani basmaya basılı tutmaya devam ediyorsak ve animatörümüzde ona ilişkin bool değişkeni hala true ise, get bool parantez içerisinde my hash holding gun parametresi true ise o zaman süslü parantezimizi açıyoruz. İfademiz şöyle. Tekrar bir şartımız var. Eğer my shooting coroutine'i null ise, tanımlı değilse o zaman onu tanımlayalım, başlatalım ve tanımlayalım. Start coroutine parantez içerisinde birazdan yazacağımız shoot isimli fonksiyon olacak. Diğer durumda tekrar if diyoruz. Bu sefer tersine sakla fire değilse, basmıyorsak veya o işte my animatördeki get bool ile okuduğumuz my hash holding gun parametresi artık true değilse, false ise. Ayrıca şurada yalnız bir parantez daha koyacaktım. Şöyle devam ediyoruz. Ve şartıyla my shooting coroutine'i null değilse, şimdi işlem bitmiş, o hala null değil olduğuna göre onu durdurup null yapmamız lazım. Parantezi kapattım. Süslü parantezimizi açtım. İki şey yapacağız. Bir tanesi coroutine'i durdurmak.
Parantez içerisinde my shooting coroutine. Sonra onu bir de null değerine çekmemiz gerekiyor. Ctrl S ile kaydettik. Şu shoot'u yazacağız şimdi. Şurada altında hata gösteren. Şöyle bir fonksiyon olacak. Hemen biraz bir satır indik. Protected IEnumerator geri döndüren shoot isimli fonksiyonumuz şunu yapacak. Bir while döngüsü açıyoruz. Sakla fire held. Basılı tuttuğumuz süre zarfında bir şartımız var. Eğer time nokta time değeri büyük eşitse my next shot time onu geçmişse o zaman sadece konsolda bir spawn bullet yazısı yazacak olan çok basit bir fonksiyon. Şimdi birazdan yazacağım onu da. Spawn bullet isimli bir fonksiyon çalıştırılacak. Ayrıca my next shot time'da şöyle hesap edilecek. Şu an geçerli olan zaman artı gap my shot spawn gap. Sonra şuraya yield return null diyeceğiz. Evet, coroutine bu. Bir de en son şu spawn bullet yazılmadı. Onu da yazalım. Protected void spawn bullet isimli fonksiyon. Dediğim gibi dersi daha fazla uzatmamak için sadece konsolda bir yazı yazdıralım. Şöyle spawn bullet diye bir yazı yazsın. Bir de dikkat çekmesi için şöyle çizgiler koyayım biraz. Onu rahat bir şekilde görebilelim. Ctrl S ile kaydettik. Şurada start'ta yalnız bir unuttuğum birkaç şey var. Mesela my shot spawn gap, hemen o geldi. Eşittir şeyin tersi, shots per second'ın tersi. Ayrıca my next shot time eşittir time nokta time, ilk değeri bu şekilde. Start bir kere çalıştırıldığına göre. My shot spawn wait adını verdiğimiz wait for seconds'ı da burada tanımlamasını yapıyoruz. Wait for seconds parantez içerisinde my shot spawn gap. Ctrl S ile kaydettik. Şimdi her şey tamam. Yalnız sadece bu check and fire gun'ı Ctrl S ile burayı kaydettik. Şu locomotion içerisinde check for holding gun'dan sonra my mono behavior check and fire gun diye buraya koymayı unutmuyoruz. Aynısı locomotion with gun'da da var. My mono behavior nokta check for check and fire gun. Aslında bunun locomotion'da olmasına gerek var mı? Onu tekrar bir bakarım ama esas şimdilik lazım olan Locomotion with Gun SMB'de muhakkak bunların olması lazım. Şimdi her şeyi kaydettim. Ctrl S ile kaydedeceğim burada da. Çünkü coroutine'de dediğim gibi bazen problem çıkabiliyor. Play düğmesine tıklıyorum. Konsol açık. Sağ sol tamam. O tuşuna bastığım zaman bakın spawn bullet yazısı geldi. Eğer sürekli basacak olursam, ben çok hızlı bassam bile ancak saniyede bir tane atış yapacak. Dediğim gibi görsel kısmını bir sonraki derste yapacağız. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.